Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Çin'in başkenti Beijing'e bağlanıyoruz. Karşımızda Çin Uluslararası Radyosu Türkçe bölümünden Cenk Özkömür var. Merhaba Cenk Özkömür.
Merhabalar Kamil Erdoğdu.
Cenk Özkömür, Çinli liderler yurt dışı seyahatlere çıktığında genellikle hani bir ülkeye gidip geri dönmezler. Çıktılar mı birkaç ülke birden e, ziyaret ederler. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping de şimdi bir üç ülkeyi ziyaret için e, yola çıktı ve aynı zamanda gündeminde bir de zirve var. Bu konunun detaylarını senden alalım.
Evet Kamil Erdoğdu, Cumhurbaşkanı Xi Jinping üç ülkeyi kapsayan resmi ziyaretleri ve bunun yanı sıra Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesine katılmak üzere ülkeden ayrıldı. Başkent Beijing'den bu sabah itibariyle ayrıldı. Toplamda sekiz günlük bir ziyaret gerçekleştirecek Cumhurbaşkanı Xi Jinping ve ziyaretin önemli noktası, temel noktası da Çin'in öne sürdüğü, öne ortaya koyduğu bir kuşak bir yol olarak anılan İpek Yolu'nun canlandırılması projesi ve bir kuşak bir yol işbirliğinin geliştirilmesi bekleniyor Xi Jinping'in dış ziyaretleriyle birlikte. Xi Jinping'in ilk durağı Sırbistan olacak. Belgrad'da önemli temaslarda bulunacak Xi Jinping. Sırp basınında bir makale yayınlandı Xi Jinping imzalı ziyaretin hemen öncesinde. Burada büyük projelerde işbirliği yapılması gerektiğini ve kalkınma Çin'in kalkınma deneyimlerini ve başarılarını Sırbistan'la paylaşmaya hazır olduğunu belirtti Cumhurbaşkanı Xi Jinping ve iki ülkenin ikili ticaret ve yatırımı geliştirmesinin iki halkada faydalı olduğunun altını çizdi Cumhurbaşkanı ve Sırbistan'ı Çin'in ebedi dostu ve samimi ortağı olarak niteledi ki bu da çok önemliydi. Zira bin dokuz yüz ellilere dayanan, Yugoslavya dönemine dayanan ilişkilerinde altını çizdi makalesinde Cumhurbaşkanı Xi Jinping. E, detaylı olarak bakarsak Sırbistan ziyaretine, Sırbistan'ın özelinde şöyle söyleyebiliriz. Sırbistan iki bin altı yılında bağımsız olmasından sonra e, Çin'den ilk kez devlet başkanı düzeyinde bir ziyaret yapılıyor. Bu ülkeye Cumhurbaşkanı Xi Jinping ziyareti esnasında Sırbistan Cumhurbaşkanı Nikolic ile görüşecek. Ayrıca Başbakan Vučić ile de görüşecek. E, tabii ziyaretin öncesinde e, kültürel etkinlikler de vardı. Kitap fuarı gibi ve e, Çin Filmleri Haftası e, dün itibariyle Belgrad'da başladı. Kültürel temaslar da e, Xi Jinping'in ziyaretinin yanı sıra dikkat çeken noktalardan. E, ekonomik ilişkilerle ilgili olarak mesela Sırbistan'da Çinli en büyük demir ve çelik grubu tarafından işletilen bir çelik fabrikası var ve bunu ziyaret etmesi bekleniyor Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in. elli iki milyon dolarlık yatırımı vardı bu şirketin bu e, işletmeye.
Ve Sırbistan'da bunun yanı sıra enerji santralleri, otoyolu inşaları ve ilgili anlaşmalarında sorunsuz ilerlediği belirtiliyor. Xi Jinping'in ziyareti esnasında bazı anlaşmaların yine imza atılması gündemde. Bunun yanı sıra Çinli bir firma tarafından Avrupa'da inşa edilen ilk köprü de Sırbistan'da bulunuyor. Tuna Nehri üzerinde bulunuyor. Bunlar Çin ve Sırbistan arasındaki bilhassa ekonomik işbirliği açısından tabii ki önemli göstergeler diyebiliriz. Polonya, bunun ardından Polonya'ya geçecek. Sırbistan ziyaretinin ardından Polonya'ya geçecek Xi Jinping. Polonya'da da yine önemli temaslarda bulunacak. Cumhurbaşkanı Duda ve diğer liderlerle görüşecek. Burada da yine ikili anlaşmaların imzalanması gündemde. Polonya, Çin'in on bir Orta ve Doğu Avrupa ülkesi arasında en büyük ticaret ortağı konumunda ve bunun yanı sıra yine Çin'in için önemli olan Asya Altyapı Yatırım Bankası içinde bulunan tek Orta ve Doğu Avrupa ülkesi Polonya. Xi Jinping üçüncü olaraksa dış gezileri kapsamında üçüncü durağı, son durağı ise Xi Jinping'in Özbekistan olacak. Özbekistan'da e, yine Cumhurbaşkanı İslam Karimov'la görüşmesi bekleniyor ve burada da Özbekistan ziyaretinde iki ülke arasındaki e, temasların, ilişkilerin geliştirilmesinin yanı sıra e, burada dikkat çeken, belki daha çok dikkat çeken bir nokta Xi Jinping'in Taşkent'te düzenlenecek Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesine katılacak olması. E, Devlet Başkanları Konseyi toplantısı yapılacak Şanghay İşbirliği Örgütü'nün. Xi Jinping de bu toplantıda hazır bulunacak ve e, tabii ki e, dünyadaki dengeler açısından önem taşıyan bir toplantı olacak. Her zaman gibi Şanghay İşbirliği Örgütü'nün e, Devlet Başkanları Konseyi toplantısı. E, bu toplantıda ise Hindistan ve Pakistan'ın e, üyelik başvuruları, örgüte tam üyelik başvurularının ele alınması, iki ülkenin yerine getirmesi şartları, gereken şartların ortaya konulması bekleniyor. Bunun yanı sıra Xi Jinping ikili toplantılar da gerçekleştirecek, ikili temaslarda bulunacak diğer liderlerle ve ayrıca Çin, Rusya, Moğolistan devlet başkanları toplantısı da var Xi Jinping'in gündeminde. Burada da tabii ki her zaman olduğu gibi Çin'le Rusya ilişkileri açısından Rusya tarafıyla kurulacak temaslarında bilhassa önem taşıdığını hatırlatmak lazım. Xi Jinping'in ziyaretiyle ilgili olarak genel olarak şöyle söyleyebiliriz. Cumhurbaşkanı Xi'nin ayın yirmi dördüne dek sürecek ziyaretinde, yani sekiz günlük bugün itibariyle başlayan ziyaretlerde üç ülkede de üretim kapasitesi işbirliği başta olmak üzere farklı alanlarda işbirliği anlaşmaları imzalanması bekleniyor. Ekonomik ve ticari ilişkiler ve yatırım ilişkilerinde beklentiler yüksek. Uzmanlar Sırbistan ve Polonya ilişkilerinin Çin, Çin'in Orta ve Doğu Avrupa ülkeleri ilişkileri açısından çok önemli olduğu görüşünde. Çin firmaları için de bu işbirliğinin büyük iş fırsatları doğurduğu, Çin yatırımlarının da Çin'de Avrupa'daki ilişkilerinin ilerletmesi beklendiği belirtiliyor uzmanlar tarafından. Burada dikkat çeken bir nokta tabii Batı Avrupa'nın yaşlı nüfusu ve yavaşlayan ekonomisinin karşısında Orta ve Doğu Avrupa'nın daha dinamik ve kıta içinde dikkat çekici gelişmesi. Son olaraksa tabii Başta söylediğimi tekrar hatırlatayım. E, Türkiye'de ilgilendiren bir nokta olarak hatırlatayım. E, Xi Jinping'in üç ülkeyi kapsayan Sırbistan, Polonya ve Özbekistan'ı kapsayan ziyareti temel olarak e, Türkiye'de yakından ilgilendiren İpek Yolu'nun yeniden canlandırılması, bir kuşak bir yol projesini geliştirmesi bekleniyor.
Çok teşekkürler Cenk Özkömür aktardıkların için.